Dilek Yavuz yumurtalıkta kuruma sorunu yaşıyordu. Bu rahatsızlıktan dolayı çocuk sahibi olamıyordu. Bitkilerden sadece 3 ay kullanan Dilek Hanım'ın sağlığında olumlu gelişmeler görüldü. Yumurtalıklarımda kuruma vardı. Adet görmüyor. 2 defa tüp bebek tedavisi oldu. Çocuk sahibi olamadım. Bu bitkileri 3 aydır kullanıyorum. Adet düzenliğim oluştu. Bir ee, Kendimi daha rahat hissettim. Kasıklarım da vardı, onlar gitti. Halsizliğim kalmadı, eskisi kadar kalmadı. Yani ürünleri kullanınca kendimi daha iyi hissettim ve kişide çalışmaya başladım. Yani önceden yani tek işte çalışamıyordum. Çok yoruluyordum. E, kendimi daha rahat, kendimi daha iyi hissettim. Yani daha doğrusu sağlıklı daha iyi başladım. Hocama e, bu ürünleri yaptığı için, bu ürünleri bize sunduğu için çok teşekkür ederim. E, onun sayesinde bir Allah bir onun sayesinde biz ayakta duruyoruz. Bundan Allah razı olsun. Diye.